Şimdi peygamberin e, özellikle beşeri yönü. Şimdi peygamber evet beşer olarak bizim gibi özellikler gösteriyor. Ama peygamber bizim gibi normal bir insan değil. Allah'tan vahiy alıyor ve bütün Kur'an'da Hazreti Muhammed dahil hiçbir peygamber vahiy konusunda hata yapma imkanına sahip değil.
Evet, öyle bir lükse imkan yok.
Ama peygamberler e, murakabe altındadırlar.
Evet.
İşte Kur'an dışı bir kavram burada devreye giriyor. Peygamberler masumdur diyor.
Evet.
Allah aşkına Kur'an'ın neresinde geçiyor peygamberlerin masum olduğu? Başka bir mezhebin bir anlayışından hareketle ehl-i sünnet olsa olsa peygamberler masumdur deyip peygamberlikte ismet sıfatı icat ettiler. Yıllarca da bunu konuştular. Ya Kur'an-ı Kerim'i okuyun. Bu peygamberi gönderen Allah. Görevini yapması gerekenleri, sınırını tayin eden Allah. O peygambere ne görevler vermiş? Hangi sınırlarda? Burada hepsi var. Ama sen nasıl bu kavramı?
Bir de
Çünkü masum demek hocam, iradesiz demektir.
evet.
Peygamberler iradesiz değil ki.
Bir de hocam.